Bakınız tabiattan bir netice size arz edeceğim. Biliyorsunuz fizik ilminde cisimleri üçe ayırıyorlar. Üçe, cisim. Hani boşlukta yer kaplayan her şeye cisim denir diyor. Boşlukta yer kaplayan her şey cisim, madde ismini alıyor. Üç çeşit madde var. Bir katı cisim, ikincisi sıvı cisim, üçüncüsü gaz cisim. Katı cisim demir gibi, taş gibi şeylerdir. Katı. Donmuş yani sert. Katı cisimler, demir, memir. Bir de sıvı cisim var. Sıvı cisimlerin, akıcı cisimlerin içinde de su başta geliyor, su. Dünyanın 3/4'ünü su kaplamıştır. İnsan vücudunun ağırlığının %70'ini su teşkil ediyor. Bir insanı limon gibi sıkmak mümkün olsaydı %70'i su gibi atacaktı insan. %70'ini su. Dünyanın 4'te 3'ü su. Ana rahmi su ile dolu. Hayat sudan meydana gelmiş. Toprak üzerinde su. Sıvı cisimlerin başında su geliyor. Gaz cisimler var. Gözlerimizin göremediği cisimler, gaz cisimler. Onun da başında hava. Hava da bir cisimdir ama göz görmüyor. Sıvı cisim değil, gaz cisim. Bu üç cismin ve maddenin üzerinde Cenab-ı Hak ayrı ayrı hükümler koymuş. Bakın. Katı cisim, mesela demir. Unutmayasınız Allah aşkına. Mesela demir. Çok soğuk havalarda, havanın ısı kaybettiği, soğuduğu zamanlarda demir büzülüyor, büzülüyor. Demir büzülüyor. Hava sıcak olduğu zaman demir genişliyor, hava soğuk olduğu zaman demir büzülüyor. Fizik kitaplarındaki izah böyledir. Onun için demir yollarında iki tane ray demirinin bir araya geldiği noktada oraya bir boşluk koyuyorlar. Yazın demir ısınıyor, genişliyor, o boşluk kapanıyor. Kışın demir büzülüyor, boşluk açılıyor. Katı cisimlerde ilahi kanun bu. Hava soğuduğu zaman demir olsun, taş olsun büzülüyor, kısılıyor. Daralıyor ve derinliğine doğru donmaya başlıyor. Fakat sularda kanun böyle değil. Sularda ilahi kanun değişik. Kanunu koyan başka bir kanun koymuş su mevzuunda. Su ise donduğu zaman, suyun ısısı kaybolduğu zaman, iyice üşüdüğü zaman su demir gibi büzülmüyor, tam aksine yayılıyor ve genişliyor. Yani genişliğine buz tutuyor su. Daralmıyor, genişliyor. Bundan dolayıdır ki bir testinin içine suyu doldurup da soğukta açıkta bıraktığınız zaman o su, testinin içindeki su donuyor, genişlediği için testiyi parçalayıp atıyor. Arabanızın radyatöründeki suyu soğukta açıkta bıraktığınız zaman radyatördeki su donuyor ve genişliyor. Genişlediği zaman koca döküm olan o radyatörü parçalıyor ve içinden buz dışarıya çıkıyor. Demir büzülüyor, su genişliyor donduğu zaman. Sebep ne buna? Düşündüm, düşündüm, buldum hadiseyi. Kur'an ışığında. Eğer sular da donduğu zaman demir gibi büzülseydi derinliğine donacaktı ve nehir tabana kadar, göller tabana kadar, denizler tabana kadar kas katı buz kaplayacaktı. Gölün üstünden tabanına kadar bütün göl donacaktı, buz bağlayacaktı. Nehir yukarıdan aşağıya kadar buz bağlayacaktı, buz kaplayacaktı. Böylece suyun içindeki kurbağalar, balıklar, canlılar hepsi soğuktan donup mahvolup öleceklerdi. Fakat yukarıdan genişliğine donduğu için su, yukarısı buz bağlıyor. Bir tabaka halinde bir kapı gibi, bir muşamba gibi gölün üstü buz bağlıyor, içerisine soğuk girmiyor, suyun içi ılık kalıyor, sıcak kalıyor, canlılar ölmüyor, hayatı devam ediyor. Rahman ve Rahim olan Allahu Teala tabiata kanun koymuştur. Tabiat kendisi bir kanundur. Tabiat kanun koyucusu değildir. Tabiata kanun koyan Hazreti Allah'ın kendisidir. Bunu böyle okutmuyorlar ki okullarda. Okullarda böyle okutmuyorlar. Biraz sonra geleceğim oraya da.
Evet. Demek ki suyun içinde canlılığın devamı için Cenab-ı Hak suyu genişliğine donduruyor. Adeta bir muşamba gibi suyun üstü buz tutuyor, içine soğuk girmiyor. İçerisi ılık kalıyor. Canlılar ölmesin. Artık Adem Aleyhisselam'ın topraktan yaratıldığına rahatlıkla inanabilirsiniz. Peki soralım, toprak nereden geldi tabiata? Toprak nereden geldi kardeşim? Efendim fizik alimleri cevap veriyor. Elementlerden, element. Element diyorlar. Yeryüzünde 105 tane element var. Hakiki madde. Yani eski ismine cevherler. Nereden geldi bu elementler? Tabiata demir elementini, magnezyum, fosfor, bakır, demir, altın, çinko ve bütün bunlara dair elementleri tabiata koyan kim? Onun cevabını veremiyor adam zaten. Elementler nereden meydana geldi? Moleküllerden diyor. Molekül. Moleküller nereden meydana geldi? Atomlardan diyor. Atom nereden meydana geldi? Susuyor. Eğer Allah'a inansaydı atom doğrudan doğruya Hazreti Allah'tan meydana geldi diyemiyor. Orada kalıyor. Evet. Allah'ın yaratmasıyla mesele ele alınsaydı hiç kimse daralmayacaktı, inkarcı da olmayacaktı. Allah'ın yaratmasıyla kulun yapması, icat etmesi arasında çok fark var. Allah demir atomunu yarattı. Demir atomunu yarattı. Kullar da insanlar da demirden balta yaptı. Demirden balta yapmak, demirden bıçak yapmak, demirden uçak yapmak, yaratmak demek değildir ki. Elementi yaratan kimdir? Element, demir elementini. Mesela burada. Allahu Teala tabiatın içerisinde sineği yaratırken, sinek, küçücük sineği yaratırken insanlar uçak yaptı. Uçak. Bir uçağı kaldırmak için, indirmek için yüzlerce mühendis kullandı insan. Kontrol kulesi kullandı, pilot kullandı, hostes kullandı, telsiz kullandı, benzin kullandı, kanat kullandı, hava meydanları kullandı. Allah'ın uçağı olan o küçücük sivrisineğe dikkat edin. Ne mühendise lüzum var, ne herhangi bir telsize, ne hava alanına, ne uçak mühendisine, ne kimseye hiçbir zorluk katmadan sivrisinek iniyor kalkıyor, iniyor kalkıyor. Allah'ın uçağı. İlahi kudretleri görmek lazım. Uçak yapan insan sinek kadar küçük bir uçak yapamıyor. Sinek kadar küçük bir uçak. Dünya kadar büyük bir uçak da yapamıyor. Dünya hepiniz biliyorsunuz hızla dönen bir uçak gibi. Güneş etrafında hızla dönüyor dünya. Boşlukta dönüyor dünya. Tıpkı bir uçak gemisi gibi. Uçak gemisi gibi. Dönüyor. O halde dünyamız da üzerinde 5 milyar insan yaşadığı dünya bir uçak dünya. Allah'ın uçağı. Durmadan dönüyor. Yörüngesinde. İşte bütün bunları görmesi lazım ki insanın kendi sanatıyla Allah'ın sanatı arasındaki farkı anlasın. İnsana yaratıcı sıfatı verilemez. Efendim insan şunu yarattı, insan bunu yarattı. Bu kelimeyi kullanamayız. İnsan yaratıcı değil, Allah'ın yarattığı elementlerden, atomlardan eşya yapan insana yaratıcı diyemezsiniz. İnsan yoktan yaratmış değildir. Yaratılmış olan demiri, çinkoyu, çeliği şekillendirip eşya yapmış. İnsan yapıcıdır, yaratıcı değil. Yanlış kullanıyorlar, hatalı kullanıyorlar.
Evet. Atmosferin üzerinde, dünyamızın hani üstünde bir hava tabakası var. Buraya atmosfer diyorlar. Atmosferin üzerinde dünyamızı çepeçevre kuşatan bir hava tabakası vardır. Hava tabakası. Buna stratosfer deniyor. Stratosfer diyorlar. Stratosferin içinde bulunan her şeye tabiat diyoruz. Her şeye tabiat diyoruz. Uçağın tabiat içinden çıktığını da söyleyebiliyoruz. Tren tabiatın içinden çıkmıştır. İnsan, sinek, maymun ve inek aynı şekilde tabiatın içinden çıkmıştır. Uçak da tabiattan çıkmıştır, sinek de tabiattan çıkmıştır. Yani trenin sanatkarı insan, sineğin ve aslanın sanatkarı Allah'tır. Siz uçağı sanatkarsız düşünüyor musunuz ki sineği ve aslanı da sanatkarsız düşünüyorsunuz? İmkan var mıdır buna? Havada uçan bir uçağı gördüğünüz zaman bu Amerikan uçağı diyorsunuz, bu Rus uçağı diyorsunuz, bu Fransız uçağı diyorsunuz ve bunu yapan bir Fransız mühendisi vardır diyorsunuz da havada uçan milyonlarca sineklerin, yeryüzünde dolaşan ineklerin, aslanların mühendisi olan Allah'ı niçin düşünmüyorsunuz? Tabiat böyle okutulması lazım mekteplerde. İnkarcı olur mu hiç o zaman? Yani trenin sanatkarı insan, sineğin ve aslanın sanatkarı da Allah'tır. Kaldı ki insanı da yaratan Allah'ın kendisi değil mi? Demin okuduğum ayette. Tren veya uçak tabiatın içinden çıkmıştır ama treni tabiat yapmamıştır. Treni yapan tabiat değildir, insan yapmıştır. Kendiliğinden de meydana gelmiş değildir o. Tesadüfün eliyle olmamıştır. Bir hesabın, bir matematiğin eseridir bu. 1789 tarihinde Fransa'da bir ihtilal oldu. Tamamen kilisenin ve papazların aleyhine bir ayaklanma oldu. 1789'da Fransız İhtilali Kebiri, büyük ihtilal dediler adına. Ve kiliseye karşı herkes ayaklandı o zaman. Kiliseye karşı. Kilise zalimdi, papazlar katildi, gaddardı. Son derece vahşiydi. O ihtilalde herkes kilisenin aleyhine ayaklandı. İntikam almak için kiliseden, kiliselere ağzına kadar fahişe doldurdular Fransa'da. Öte yandan Allah, kilisenin kabul ettiği Allah'ı inkar ettiler. Allah diye bir şey yoktur dediler. Kiliseye kızdıkları için Allah'ı inkar ettiler Fransa'da. Yeni bir mabud, yeni bir Allah aramaya başladılar. Buldukları bu mabudun Allah'ın adına haşa tabiat ismini koydular. Tabiat. Sonra Avrupa'ya körü körüne bağlı olan Türkiye'de aynı şekilde Fransa'yı taklit etmeye başladılar. Eğitim programlarımız tamamen Fransa'dan taklit edildi, alındı. Eğitim programlarımız tamamen Fransız eğitim programı olarak alındı. Oradan alınırken tabiat kelimesi de aynen alındı, taklit edildi. Aynen alındı. Birçok kanunlar, adetler ve bu arada tabiatçılık da körü körüne Fransa'dan, Avrupa'dan aynen ithal edildi, taklit edildi. Okullara geçti, kitaplara geçti. Okullarda okutulmaya başlandı. Allah yerine tabiat kelimesi kullanmaya başlandı. Dolayısıyla ilim ile dinin arası açıldı, cami ile okulun arası açıldı. Görüyor musunuz? Aradan zaman geçti. 20. asrın sonlarına yaklaşıyoruz. Şimdi Fransa'da devlet adamları dindar. Hepiniz biliyorsunuz, meşhur bir Fransız devlet adamı vardı, uzun boylu. De Gaulle. De Gaulle öldüğü zaman Charles de Gaulle kilisede cenaze merasimi icra edildi ve kilisenin bahçesine gömüldü herif. Önce öyle başladı, sonra Fransa'da devlet adamları dindar oldu. Tam aksine halk dinden uzak yetişti. Fuhşun, felaketin içine atıldı.
Eski halin tersi meydana geldi. Bizde ise halk dindar, ahali Müslüman olduğu halde milli eğitim okullarda hala tabiatçılık öğretiyor. Tabiatçılık öğretiyor. Hatta daha sonra anlatmak istediğimiz embriyon safhalarında biyoloji öğretmenlerinden birisi tabiatçılığı anlatmaya çalışıyor. Okullarda şimdi çok kötü durumlar var. Biyoloji öğretmeni, yani canlılar alemini anlatan biyoloji diye bir ders var lisede. Lisede biyoloji dersi var. Bu dersi okutan biyoloji öğretmeni giriyor sınıfa. Sınıfa giriyor, tabiatçılığı anlatıyor. Çocuklar her şeyi tabiat yaratmıştır diyor. Biyoloji öğretmeni. İkinci derse giren din dersi öğretmeni ise Allah'ın kainat üzerindeki tasarrufuna işaret ediyor. Hücreyi yaratan Allah'tır, insanı yaratan Allah'tır diyor. Biraz sonra biyoloji öğretmeni derse giriyor, din dersi hocasının sözlerine inanmayın, Allah yoktur diyor. Okulların durumu bugün budur. Milli eğitim sisteminin hali bugün budur. Din dersi hocası giriyor, Allah yarattı diyor. Din dersinin icabını anlatıyor. Din dersi hocası sınıftan çıktıktan sonra biyoloji ve tabiat bilgisi hocası içeriye giriyor. Sakın din dersi hocasının dediğine inanmayın. Onun dediği gibi Allah Allah yoktur diyor. Okulların durumu böyle bugün. Ne bekliyorsunuz bu okullarda? Evet. Ve talebeler karşınıza dikiliyor. Geçen sene ben gittim mektebe. Din dersi hocası olarak gittiğim zaman aynı şeyleri gözümle gördüm. Talebeler geliyor, kızlar, oğlanlar. Hocam diyor, siz geliyorsunuz, hücreyi yaratan, biyoloji kanunlarını yaratan Allah'tır diyorsunuz. Siz çıkıp gidiyorsunuz, biyoloji öğretmeni geliyor, Allah diye bir şey yok, tabiat yarattı diyor. Biz hanginize inanacağız diyorlar. Zavallı çocuklarımız, perişan yavrularımız. Ya, işin garip tarafı, din dersi öğretmeni biyoloji hocasına inanmayınız diyemiyor. Din dersi hocası okullarda kalksa da çocuklar biyoloji hocasına, biyoloji öğretmenine inanmayınız dese derhal tahkikat açılıyor, laikliğe aykırılıktan derhal tutuklanıyor. Fakat biyoloji öğretmeni girip de çocuklar din dersi hocasının sözüne inanmayın, Allah yoktur dediği zaman bu öğretmen tutuklanmıyor, alkışlanıyor. Gördünüz mü felaketi? Bu memleket kurtulur mu kardeşim? Bu memlekette okul namına bir şey olur mu? Akıl namına bir şey kalır mı? Din dersi öğretmeni, biyoloji dersine inanmayın, biyoloji dersine gelen öğretmene inanmayın dediği zaman laikliğe aykırı oluyor da, biyoloji öğretmeni din dersine inanmayın, Allah'a inanmayın dediği zaman niçin laikliğe aykırı oluyor? Aykırı oluyor. Ve bu sual kafanıza şimşek gibi çakması lazım.